200 TL. Lütfen değerli yetkililere sesleniyorum, devlet büyüklerime. Yani büyük marketler açık ise eğer niye belli saat aralığında biz ürünlerimizi pazarlarında satamıyoruz? Niye pazarcı esnafı ve çiftçi kardeşlerim hep mağdur bırakılıyor? Yazık bizim emeklerimize. Yazık. Dün ekşi otları biçtik. Bugün ıspanakları sürüyoruz. İnşallah ileriki zamanlarda da kısıtlama olmaz da diktiğimiz marullarımızı satma fırsatını buluruz. Şu an bir ben mağdur değilim Yeşilli Köyü'nde. Türkiye genelinde bütün çiftçilerin durumu şu an böyledir, emin olun. Hani devlet büyüklerin buna bir an önce çözüm bulması lazım. Burada bize Rabbim inşallah en kısa zamanda bu virüs illetinden bizi kurtarır da ürünlerimiz böyle zayi olmaz. Herkese selamun aleyküm diliyorum. Allah'a emanet olun.